Edebiyatın belki de en karmaşık, en gizemli karakteri Hamlet. Onun zihninin derinliklerinde yatan o büyük sırrı hepimiz merak ediyoruz. İşte bugün tam da bu sırrın peşine düşeceğiz. Evet, işte o meşhur soru, değil mi? Yüzyıllardır okuyan, izleyen, herkesin aklını kurcalayan soru bu. Babasının intikamını almak için her türlü sebebi var ama bir türlü o adımı atamıyor. Peki neden? İşte bizim bugünkü yolculuğumuz tam da bu sorunun cevabını aramakla ilgili. Zaten Hamlet'in kendi ağzından dökülen şu sözler her şeyi anlatıyor aslında. Dünyanın çivisinin çıktığını ve bu işi düzeltme görevinin de ne yazık ki ona kaldığını söylüyor. Düşünsenize omuzlarındaki yükü ve o çaresizliği. Resmen kapana kısıldığını hissediyor. Evet, Hamlet'in o yüzyıllık gizemi. Gelin problemin tam kalbine inelim. Ortada ne var? Öldürülmüş bir kral, intikam diye haykıran bir hayalet ve elinde kılıçla bekleyen ama bir türlü harekete geçemeyen bir oğul. Bu trajediyi bu kadar karmaşık yapan ne? Aslında baktığınızda olay örgüsü çok basit, değil mi? Kral öldürülüyor, kardeşi tahta geçip kraliçeyle evleniyor, kralın hayaleti gelip oğluna diyor ki intikamımı al. Hamlet de tamam diyor, yemin ediyor. Ama sonra hiçbir şey. Sürekli bir erteleme hali. İşte bütün oyunun düğümlendiği o büyük muamma tam da bu erteleme. Peki, yüzyıllar geçiyor ve bu soruya kimse net bir cevap bulamıyor. Ta ki sahneye bambaşka biri çıkana kadar. Yani işlerin gerçekten ilginçleştiği noktaya geldik. Yaklaşık 300 yıl sonra Viyana'dan bir zihin dedektifi ortaya çıkıyor ve ortaya attığı radikal bir teoriyle Hamlet'e bakışımızı tamamen değiştiriyor. Evet, bahsettiğim kişi tabii ki Sigmund Freud. 1900 yılında yazdığı o meşhur kitabı Rüyaların Yorumunda Hamlet'e dair kimsenin aklına gelmeyen bir şey söylüyor. Diyor ki, sorun Hamlet'in felsefesinde, düşüncelerinde değil. Asıl cevap onun bilinç dışında, yani bastırdığı şeylerde gizli. Ve işte Freud'un o meşhur, hatta kimileri için kötü şöhretli teorisi burada devreye giriyor. Hamlet'in bu eylemsizliğindeki suç ortağı Oedipus kompleksi. Evet, Freud'a göre her şey en derinlere ittiğimiz, bastırdığımız çocukluk arzularımızla ilgili. Şimdi bu Oedipus kompleksi tam olarak ne demek? Bunu anlamamız çok önemli çünkü Freud bütün teorisini bunun üzerine kuruyor. Çok basitçe anlatmak gerekirse bu teoriye göre bir çocuk bilinç dışı bir şekilde karşı cinsteki ebeveynine, mesela erkek çocuk annesine bir arzu duyar ve kendi cinsindeki ebeveynini, yani babasını bir rakip olarak görür. Kulağa epey radikal geliyor, değil mi?
Peki Freud bu teoriyi Hamlet'e nasıl bağlıyor? İşte o felç zinciri dediği şey tam olarak bu. Mantığı şöyle işliyor. Birincisi, Hamlet'in içinde bastırılmış bir arzu var. Annesini arzuluyor ve babasını ortadan kaldırmak istiyor. İkincisi, amcası Claudius çıkıp ne yapıyor? Tam da Hamlet'in bu bastırılmış arzusunu hayata geçiriyor. Babasını öldürüp annesiyle evleniyor. İşte kilit nokta burada. Üçüncüsü, Hamlet için Claudius'u öldürmek, kendi gizli arzusunu gerçekleştiren adamı cezalandırmak demek. Yani bir nevi kendini cezalandırmak gibi. Ve son adım, eylem felç oluyor. Çünkü Hamlet katille özdeşleşiyor. Bu psikolojik düğüm onu tamamen kilitliyor ve hareketsiz bırakıyor. Zaten Freud'un kendi cümlesi de her şeyi özetliyor aslında. Hamlet'i durduran vicdanı değil diyor. Onu durduran şey kendi bilinç dışı arzularıyla Claudius'un işlediği suçun birbiriyle çakışması. Yani mesele ahlaki bir ikilem falan değil. Tamamen psikolojik bir kilitlenme. Claudius'un suçu Hamlet'i kendi içindeki en karanlık arzuyla yüzleşmek zorunda bırakıyor. Peki bu teori kulağa ne kadar dahice gelse de işin bir de gerçeklik boyutu var. Şimdi biraz günümüze gelelim ve bu teorinin bugün ne gibi eleştirilerle karşılaştığına, ne gibi tartışmalara yol açtığına bakalım. Çünkü bu konu öyle sadece eski kitapların tozlu sayfalarında kalmış bir tartışma değil, hayır. Bugün bile Reddit gibi internet forumlarına girdiğinizde insanların hala Hamlet'in zihnini çözmeye çalıştığını ve Freud'un bu teorisini ne kadar hararetli bir şekilde tartıştığını görebilirsiniz. Yani bu gizem hala canlı. Yani karşımızda iki temel bakış açısı var. Bir yanda Freud'un o karmaşık, bilinç dışı çatışmayı temel alan görüşü, diğer yanda ise çok daha basit, çok daha akla yatkın görünen açıklamalar. Hani Occam'ın usturası diye bir ilke vardır ya, en basit açıklama genelde en doğrusudur der. İşte bu görüşü savunanlar diyor ki, belki de bu kadar derine inmeye gerek yok. Belki de Hamlet'in gecikmesinin sebebi çok daha basit. Ahlaki bir tereddüt, doğru siyasi anı beklemesi ya da sadece annesinin bu kadar çabuk evlenmesine duyduğu o büyük öfke. Freud'un bu okumasına karşı çıkanların elinde de oldukça güçlü argümanlar var. Mesela diyorlar ki birincisi bu teori artık modası geçmiş kabul ediliyor. İkincisi 17. yüzyılda yazılmış bir metne tutup 20. yüzyılın psikolojik bir kavramını uygulamak ne kadar doğru? Yani anakronik bir yaklaşım. Ayrıca çok daha basit açıklamalar varken neden bu kadar karmaşık bir yola sapalım? Ve belki de en önemlisi Freud'un dayandığı bazı yorumlar, mesela o meşhur yatak odası sahnesi yorumu Shakespeare'in zamanında asla böyle yorumlanmıyordu. Üstelik Freudian psikanalizin kendisinin de bilimsel olarak kanıta dayalı olmadığı sıkça söyleniyor.
Peki madem bu kadar çok eleştiri var, o zaman biz bu teoriyi neden hala konuşuyoruz? Neden bu kadar önemli? Çünkü inanın buradaki asıl mesele Freud'un haklı mı haksız mı olduğundan çok daha öte bir şey.
Çünkü Freud'un bu teorisi, doğru ya da yanlış olsun, karakterlere bakış açımızı sonsuza dek değiştirdi. Adeta bir devrim yarattı. Artık edebi karakterleri sadece ne yaptıklarına göre değil, neyi neden yapamadıklarına göre de incelemeye başladık. Hamlet artık sadece sahnedeki bir prens değil, modern zihnin bir semptomu, bir yansıması haline geldi. O içsel çatışmanın, bastırılmış arzuların ve modern insanın o yalnızlığının bir simgesi oldu.
Düşünün, sadece bu bir tek yorum, bütün bir psikanalitik edebi eleştiri diye bir alanın doğmasına öncülük etti. Bu da bize şunu gösteriyor: bazen bir fikrin bilimsel olarak kanıtlanıp kanıtlanmadığından çok daha önemlisi ne kadar güçlü olduğudur. Güçlü bir fikir sanata ve hayata bakışımızı kökünden değiştirebilir.
Sonunda aklımıza şu soru geliyor. Hamlet'in trajedisi gerçekten sadece Elsinore Şatosu'nun sahnesinde oynanan bir hikaye mi? Yoksa hepimizin kendi zihnimizin içinde yaşadığı içsel bir hikaye mi? Belki de Hamlet'i 400 yıldır bu kadar ölümsüz kılan şey tam da budur. Bize sadece Danimarka'daki bir prensin hikayesini anlatmıyor, aynı zamanda kendi içimizdeki tereddütlere, çatışmalara ve belki de hiç dile getiremediğimiz o arzulara bir ayna tutuyor.